Günler. İzmir su kaçak tespiti olarak bir su kaçak tespitine geldik FK3 tarafında. Kaçak tespitinin yerini tam şu noktada, kırmızı şeridin olduğu noktada belirledik. Şimdi kırıp kaçağın burada olup olmadığını hep beraber göreceğiz.
Oldu mu?
Evet, su kaçağının yerini açtık. Normalde biliyorsunuz ki videoyu kırım esnasında da çekiyoruz ama sokağa çıkma yasağı olduğundan dolayı çalışan arkadaşımızın izni olmadığından ben kendim geldim. Videoyu da sağ olsun müşterimize çektirmek zorunda kaldık. Evet, kaçağı tek fayansta yerini belirledik. Bizden önce birkaç usta çağrılmış. Ustalar rastgele fayansları kırmışlar. Evin hali, genel hali şöyle. Her tarafa rutubet vermiş. Şöyle bir rutubet vermiş. Duvarlara kadar çıkmış. Abi, tespitimizi nasıl buldunuz?
Vallahi çok faydalı oldu. Bu işi yapamayanların yanında çok inanılmaz zorluklar çekiyorsunuz. Doğru kişiyi bulmak hakikaten zor oldu bizim için. Umarım herkes doğru kişiye ulaşır.
Teşekkür ederiz. Evet, böylelikle bir su kaçak tespitinin daha sonuna geldik. İyi günler. Evet, uygulamanın bitmiş hali bu. Tek fayansta işi sonlandırdık.